P siyaseti cesurdur, dürüsttür, kararlıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugünkü siyaseti tamahkardır, acizdir, zavallıdır. kırk yedi yıl, kırk yedi yıl ikinci parti olmuş, tenezzül etmemişiz. yirmi üç yıl AK Parti kazanmış, tenezzül etmemişiz. Biz kazanmışız. Seçimlere kırk yedi ay var, kırk yedi gün bile dayanamayanlar, demokrasi treninden otuz bir Mart'ta inenlerin, on dokuz Mart'ta darbeye kalkışanların bilmesi gereken bir şey var. Patron ne Erdoğan'dır ne Özgür Özel. Bir tek patron vardır. O da millettir. O da bu meydandadır. Önüne konulan kalın bir soruşturma dosyasıyla ya hapse tıkıl ya partime katıl, ya içeri atılacaksın ya AK Parti'ye katılacaksın söylemine teslim olana, kocasının şirketi için pazarlık yapana,
Ne oldu yine ya?
Borçlar yüzünden karısıyla bunun hepsi de birbirine girmiş.
batık şirketi, batık şirketi AK Parti'ye geçince borsada coşana bir tane lafım var.
Böyle bir şey hakkın var mı senin?
Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Sonra demiş ki gitmiş o şeyin kredi kartını.
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne şu kadarını söyleyeyim. Yıllar önce Erdemliler Hareketi diye kurulan, bugün şantaja, tehdite sığınan, Ege'de belediye kazanmak için sandıktan çıkmayıp kumpastan çıkanlara şunu söylüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tekerleri patlamıştır, lastik inmiştir, jant üstünde gidiyorsunuz, jant üstünde. Jantın üstünde giden siyaset varsa varsa kaybedeceği seçim sandığına varır. Daha ilerisi yoktur.
Sadece, sadece bu konuyu daha fazla, hakkından fazla bu konuya zaman ayırmadan bir tek şunu söylüyorum. Hasta haliyle hapiste yatan Mehmet Murat Çalık'tan, evladından koparılıp hücreye atılan Oya Tekin'den, Kadriyelerden, Eliflerden, Pınarlardan hiç mi utanmadın? Hiç mi utanmadın? Bir tanesi burada, bir tanesi burada Afyon Başkanım, otuz sekiz kadın belediye başkanından hiç mi utanmadın? Gün gelecek, tarih arkamdaki sekiz cesur insanı, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki dört yüz on beş cesur insanı, iki milyon cesur üyemizi, on beş buçuk milyon cesaret